Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sefer ne yapıyorsam ben hızlı olmam lazım. Çünkü ana lig diyorum artık biraz var alışmışım. Klasmanımızı kasıyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde kadromuz Lamine Yamal, Osimhen, Neymar falan yapıyorum. Yedekler şu şekilde, rakipler isterim. Hemen böyle gördünüz. Durdurup bakabilirsiniz. Hemen maça git diyelim arkadaşlar. Adam bekliyoruz. Arkadaşlar bu arada daha fazla nasıl kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bugün amacımız üst klasmana çıkmak. Şu an 8. klasmandayız çünkü klasmanlar yenilendi. Biz de onu düzelteceğiz ya. Ha, bu benim yedekler değil mi? Adamı yedekler sandım. Klasman yenilenince de 9'a düştüm. Ben 9'dan başlamayayım diye 8'e çıktım. 8'den de 2 maç yaptım. Bir maç yaptım. Kazandım. Şu anda bu maçı da yendiğimiz ihtimalde 7. klasmana çıkacağız. 7. klasmanda ben yine 2 maç yapacağım. O maçları da kazandığımda bir maç daha oynamam gerekiyor. Onu da video çekerek yine yapacağım yani. Bu klasman videoları 3-4 günde bir gelecek. Değer Spor ana lig replikleri de her gün gelecek.
Evet, böyle önemli maçlara sık sık denk gelemiyoruz.
Da belki ben bugün 2 video falan atarım.
Önümüzdeki 90 dakika boyunca takımın zirveye giden yolda bir adım daha atıp atamayacağını göreceğiz.
Ben bu videoyu şu anda salı günü çekiyorum.
Teknik adam fevkalade bir performans beklediği oyuncularından gelecek sezon karşılarına çıkabilecek rakiplere uyarı niteliğinde bir futbol istedi.
Salı demeyeyim ama Mart'taki salı yani. Salı, çünkü salı bir şey yok mu?
Pek çok kişi tarafından haklı olarak kıta Avrupa'sının futbol başkenti olarak kabul edilen Münih bu unvana yakışan bir stada sahip.
Fenerbahçe Galatasaray maçı çarşamba mıydı o ya? Çarşamba mı? Çarşambaydı, evet doğru. Evet başlıyoruz.
Allianz Arena'dayız.
Kazanmak istiyoruz. Hocam dakika bir gol bir, ne yapıyor bu ya?
Aramıza yeni katılıyorsanız ilk düdük çalındı.
Hemen kullandık Osimhen. Victor Osimhen. Osimhen geliyor.
Santos bugün kazanmak zorunda.
Geri oynadık. Costa Osimhen'i bekledik. Osimhen'e değil.
Beklentiler karşılanamazsa hem kısa hem uzun vadede onları kafa geliyor ve gol!
Messi'ye doğru. Messi kontrol pası Lamine Yamal. Yamal orta Neymar. Neymar Junior.
Soğuk duş niteliğinde bir gol.
Maça çok iyi başladık.
Savunma sanki hiçbir şey görmemiş, hiçbir şey beklemiyormuş gibiydi.
Neymar Junior.
Tetikte kalacaklarına kontrpiyede kaldılar.
Maça çok iyi başladık. Lamine Yamal'ın ortası asisti.
Karmaşık bir taktik değil ama çok iyi değerlendirdiler.
Neymar'ın hatayla.
Ceza sahasına böyle bir top gelince işin tamamına erdirmek şart tabii.
Neymar Junior. 1-0. Çok hızlı başladık maça.
Santos öne geçiyor. Çok değerli bir gol.
Osman bastı.
Bakalım bu gol ne ifade edecek?
Osman.
Artık çok daha fazla seçenekleri var.
Oyundan çıkarsa burada arkadaşlar bir maç daha yapacağız.
Tehlike yaratabilir.
Victor Osimhen.
İlerlemenin yolunu buldu.
Osimhen.
Güzel bir boşluk yakaladı.
Ya oyunu dondurdu, penaltı.
Ve rakibini yere indiriyor. Karar penaltı.
Penaltı.
Santos için muhteşem bir fırsat.
Penaltı. Penaltıyı kimle kullanıyorum abi? Çok zor bir şey ya. Osimhen mi, Messi mi, Neymar mı?
Evet, fark arttırmayı deneyecekler.
Abi kimse bir şey demez ama ben Messi'yle kullanacağım bunu. Çok uzun zamandır gol atamıyor. Kırmızı gördü. Çok güzel adam. Çok uzun zamandır gol atamıyor. Messi.
Çok rahat golü hanelerine ekliyorlar.
Lionel Messi. Maçtan mı çıkıyor?
Soğukkanlılık gerektiren bu Büyük sorumluluk için kesinlikle doğru isim.
Evet.
Penaltı dersi gibi resmen.
Messi.
Kalecinin hamle yapmasını bekleyip diğer yöne attı.
2-0 dakika 6'da 2 gol attık. Bir tane kırmızı kart kazandık. Çok iyi oldu.
Evet, fark 2 oldu.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada.
Sakin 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 sakin.
Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
Bastık bastırdık. Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne geliyor. De Bruyne. Oğlum çok donuyor ya. Oraya girerse abi ne yaptın ya?
Mükemmel oynadı.
Ama Ruben Dias.
Korner. Değerli bir fırsat.
Ruben Dias tek kelimeyle.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu.
Bu nasıl bir köşe vuruş? Vurdurma. Tamam, ondan hiçbir şey olmaz.
Güzel sıçradı.
Kurtu aldı. Şimdi şöyle gönderdik.
Olmadı. Güzel karşılayamıyor.
Victor Osimhen.
Ah be! Ne fırsat ama!
Oo, kim ki Osimhen benim ya?
Ne fırsat ama!
Allah. Guardiola. Pep. Pep'ten nefis bir pas.
Neymar.
Neymar, Neymar, Neymar Osimhen'e. Victor Osimhen.
Osimhen.
Osimhen olmadı.
Bakalım ilk kim yetişecek?
Neymar, Neymar, Neymar.
Vuruyor. Attıkça atıyorlar.
Ne?
Coştular resmen.
Nefis gol.
Durmak bilmiyorlar.
Şimdi çıkar zaten yüksek ihtimal.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi. Topu al, hücuma çık.
4 dakikalık bir video olmayacağı için arkadaşlar bir maç daha yaparız çıkarsa.
Artık mutlak hakimiyet söz konusu.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada.
Diaz. Gönderdi uzun Victor Osimhen.
Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golün geleceği.
İndirdi Lamine Yamal, Lamine Yamal. Yamal geliyor, Yamal. Lamine Yamal, Lamine Yamal, Lamine Yamal, Lamine Yamal, Lamine Yamal.
Lamine Yamal sağdan koşuyor. Vites yükseltiyor. Müthiş fırsat.
Oo.
Neredeyse 4 oluyordu.
Nasıl böyle?
Santos kontrataklarda çok güçlü görünüyor.
Neyse kornerleri severiz.
Net, hızlı ve en önemlisi de taktiklerine güvenen bir ekip.
Şöyle bir korner bir Lamine Yamal, yani Messi severiz. Sarı verdiler. Messi koşu vuruşunu kullanacak. Şöyle altı pas yapacağız. Altı pas. Victor Osimhen seçeceğiz. Şurada Mbappe olur. Şuraya gönder diyeceğiz. Açacak. Uzatacağız. Neymar atacak.
Enfes bir müdahale.
Aa! Aa!
Milan için güzel bir karşı atak şansı.
De Bruyne. De Bruyne nefis hareket. Kevin De Bruyne.
Kaleye!
No!
İnanılmaz bir gol.
Ya ben var ya.
Müthiş bir çaba gösterdiğini söylemeden geçmeyelim.
Ben gerçekten çok heyecan. Ben çok sabırsızım ya.
Belli ki şık bir şey yapmak istedi.
Gittim vurmadım. Heyecanlı ha vurmak zorunda kaldım. Sakin ve kontrol yapmadım yani. Direkt abandım. Bas Lamine Yamal'a.
Kunde.
Bastım bastım bastım. Pas atacak yeri kalmadı. Çalamadım.
Güzel mücadele etti.
Kevin De Bruyne alıyor, geri kaybediyor. Bruno mu De Bruyne mi arkadaşlar?
İleriye doğru güzel bir ara pas.
Ben burada yazmayı unutmayın.
Kurtulmayı başardı.
Bence De Bruyne tabii.
Güzel bir orta.
Bunu tekrarlayabilirlerse güzel bir gol fırsatı yakalayabilirler.
Oy. Hemen gel, hemen gel, hemen gel, hemen gel, hemen gel. Costa. Costa.
Şöyle girişine gönder uzun.
Costa Curta.
Sağ ayağında değil de neyse. Neymar indir. Çok güzel Messi.
Tavizsiz, muazzam bir müdahale.
Guardiola Barcelona tiki taka pası çok güzel. Messi çok güzel açtı oyunu. Nefis pas yaptı.
Jordi Alba.
Jordi Alba. En sevdiğim yerlerdir benim bu.
Bindirmeye iyi yetişti.
Yani herkes iyi bilir Jordi Alba.
Müthiş bir çalım.
Alba'dan bir çalım. Alba'da orta ve gol.
Kaleci duruma müdahale ediyor.
Ve gol. Aa.
Daha iyi paslar gördük.
Ve gol.
Guardiola.
Gol.
Olağanüstü bir gol.
Pep Guardiola.
Üst düzey bir bitiriş.
Ne yapıyorsun lan? Adam boks boks böyle. Ama biz döverim ha.
Kimin kazanacağına dair şüphe yok. Şu an daha kaç tane atabiliriz diye düşünüyorlar.
Hani Osman De Bruyne.
Tertemiz dokunuş.
De Bruyne.
Muhteşem bir vuruş.
De Bruyne hadi be.
Tekniğin güç getirdiği bu tarz durumlarda güç ortaya çıkınca benim diyen kalecilerin bile tutamayacağı şutlar ortaya çıkabiliyor.
Jordi Alba hadi. Aldık. Şimdi Alba. Çok güzel pas be. Neymar Junior geliyor.
İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı.
Neymar, Neymar, Osimhen. Bomboş Osimhen.
İşte şut!
Aa.
Topu geri almak için acele etmeleri gerekiyor.
Adam yüksektim oyundan çıktı arkadaşlar. Ortaya açtık kafa.
Top yükseklerden bir kafa ve direğin yanından dışarıda.
Aa. Tamam. Osimhen de şurada acele yaptım. Acele ve adam maçtan çıkıyor. Arkadaşlar bence video 7 dakika kötü değil. Bir maç daha yapsam çünkü 20 dakika falan olacak. Çok uzun video istemiyorum. 7 dakika bence idealdir. Böyle videolar için. Evet. Galibiyet alıyoruz. Hemen atlayalım da şuradan. Atlayalım. Ve 7. klasman başladı. Yükselmek için 8 diyor. Yani 3'te 3 yapsam yükselirim. Arkadaşlar burada da videonun sonuna geldik. 8 dakikayı doldurayım arkadaşlar. Lütfen para yoksa para kazanmaya gidiyor da. Tamam. Burada da videonun sonuna geldik. Sonraki videolar görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.